Evet arkadaşlar, <clears throat> merhaba. Bugün ee, C dilindeki goto deyimini inceleyeceğiz. Öncelikle ee, bir proje açtım ben. Default e, Console Application Eclipse'de. Şimdi e, goto deyimin genel yapısı nedir? Onu bir görelim. Yapısı. Şimdi arkadaşlar, öncelikle goto e, C'nin anahtar sözcüklerinden biri. Goto etiket nok noktalı virgül e, sonra araya şöyle diyelim kod, kodlar diyelim ve e, sonra etiket iki nokta diyoruz. Sonra da deyim deyim veya kodlar diyebiliriz veya da deyim bir diyelim. Yani e, goto etiket noktalı virgül, sonra herhangi bir kodlar yer alabilir arada. Etiket, hatta şu kodları silelim. Etiket iki nokta üst üste, sonra etiketten sonra da deyim bir, yani kodların işleyişi geliyor. Şimdi e, nasıl işler? E, kod akışı goto'ya geldiğinde etiketi gördüğü an o etiketin yerine zıplar. Yani kodu artık oradan, o etiketten, kod, etiketin altındaki deyimden, deyim birden devam eder. Ee, kod akışı goto'ya geldiğinde etiketin olduğu yere atlayıp hemen altındaki deyim birden çalışmaya devam eder. Şimdi genel yapısı bu şekilde. Ee, biz bunu açıklama satırını alalım. Bir tane örnek yapalım. Bakın arkadaşlar. Mesela printf start program diyelim. Started program ters bölü n. Sonra bakın goto ve genelde C'de goto ile kullanacağımız etiket ismini büyük harfle yazarız. Direkt e, dikkati kendi üzerine çeksin diye. Goto e, mesela git noktalı virgül. Şuraya da printf diyorum. Bakın. Ee, Etiket ile goto deyimi arası, bakın ters bölü n dedim. Sonra git iki nokta üst üste. Bakın git'i yazmadan önce dikkat ettiyseniz goto git'in altında kırmızı çizgi var. Yani ben git'i bulamadım diyor bu fonksiyonun içinde. Ve git dediğimde bakın etiketi gördüğünde kırmızı artık yok oldu. Şimdi bu şekilde çalıştıralım. Yok, şuraya bir printf yazalım. Etiketin altı diyelim mesela. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi nasıl olacak? Bakın. Printf geldi. Şimdi main'den başladı programımız. Printf'e geldi, ekrana bastı. Go to dedi, git. Git etiketine gidecek. Ve şu aradaki printf'i basmayacak. Git'e geldiğinde hemen altındaki deyimle devam edecek. Bir çalıştıralım. Project build all diyelim bir ilk önce. Bakın bir çıktısını görelim. Çalıştırıyorum. Bakın started program dedi. Etiketin altı dedi. Bakın gördüğünüz gibi. Şu aradaki kodu printf'i yazmadı. Yani direkt goto'yu gördükten sonra goto'da belirtilen etikete atlama yaptı. Ve arkadaşlar ee, kesinlikle etiketin o işlev, yani hangi goto hangi fonksiyonda kullanılıyorsa etiketin de o fonksiyonda olması gerekiyor. Yani ben buraya void mesela void func diye bir fonksiyon tanımlayayım. Git'i burada kullanamam. Yani buradaki goto'nu görünce buradaki git değil de buradaki git'e git diyemem. Yani goto'daki goto deyiminin kullandığı kullanıldığı yerle e, etiketin olduğu e, yerin aynı e, scope'da olması gerekiyor. Yani fonksiyon, aynı fonksiyonun içinde olması gerekiyor. Peki arkadaşlar, e, goto deyimi bundan ibaret. Peki e, goto deyiminin sakıncaları nelerdir? Şimdi goto deyimi aslında koda çok böyle e, bir okunabilirlik katmıyor. Çünkü e, atıyorum e, goto'yu çok sık kullanmış olsak goto e, şuraya git, oradan buraya git. Yani takip etmesi çok zordur.
Ve e, program içinde e, GoTo'ya bağımlılık çok fazla olmaktadır GoTo'yu kullandığımızda. GoTo da eski e, dillerden gelen bir özellik aslında. Eski dillerde e, Pascal'da falan e, hatta e, eski QBasic mi? QBasic'te kullanılan, çok fazla kullanılan bir anahtar sözcüktür. Çok tavsiye edilmez kullanılması. <clears throat> Sebebi ise okunabilirliği çok fazla düşürmektedir. Ee, bir yazılımcının kodu takip etmesi, goto'lu, goto deyiminin çok kullanıldığı bir kodu takip etmesi çok zordur. Ancak ee, gelelim şuraya. Şöyle bir bunu da parantez içine alalım. Goto deyimi kullanımı kullanımı e, deyimi kullanımı diyelim. Evet, bunu da e, basit bir goto deyimi kullanımını gördük. Şimdi arkadaşlar e, goto deyiminin kullanılabileceği en iyi yer. Şimdi mesela int i j k. Bunu niye tanımladım int i j k'yı? Tahmin edersiniz ki for, evet, i diyorum, on diyorum. Evet. Sonra bir tane daha for tanımlayayım. J diyorum, on diyorum. Evet. Bir tane daha for tanımlayayım. K on. Evet. Şimdi e, alt alta iç içe pardon iç içe üç tane for döngümüz var. Şimdi ben en içteki for döngüsünün içinde if j eşittir atıyorum beş olduğu zaman j e, tabi kodlama hatasına şey yapmayalım. E, hemen şöyle düzeltelim. beş eşit eşit j ve i e, dört eşit eşit i olduğunda çıkmasını istiyorum. Tüm döngüden yalnız. Sadece e, Sadece içteki döngüden değil. Şimdi buraya break desem sadece içteki döngüden çıkacak. Sonra bir sonraki döngüden çıkması için bir şey yapmam lazım. Ve en son en dıştaki döngüden çıkması için. Onun için genelde şöyle bir yöntem kullanılıyor. Ee, şuraya da int flag diyelim. Eşittir sıfır. Şuraya flag bir diyoruz. Ve ikinci e, bir içteki içteki for döngüsünden şu break'le çıkıyoruz. Sonra ondan sonraki gelen şeyde de flag sıfıra eşit değilse bir break daha koyuyoruz. Bu ikinci döngüden çıktı. Sonra üçüncü döngüden de if sıfıra eşit değilse flag yine çık diyoruz. Break. Gördüğünüz gibi iç içe üç döngüden çıkabilmek için üç tane yerde flag e, flag'i kullandım ve break yaptım. Ama şunu kullansaydım bunların yerine, bakın bakın goto e, exit ve exit'ı da gelip bakın şuraya yazsaydım hiç bu flag'lere gerek kalmayacaktı. Break'lere gerek kalmayacaktı. Bakın. Evet. Exit not found dedi. Niye göremedi? Evet. Niye göremedi arkadaşlar? Ee, etiketten sonra kesin bir, yani C sintaksına göre etiketten sonra e, kesin bir tane deyim olması gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle bir çalıştırdık. Bakın exit'e geldi. Ve exit'e geldiğinde bakın Flag'i kullanmıyoruz artık. Şunu da silelim. Şöyle yapalım. Exit i eşittir yüzde d e, tab j eşittir yüzde d, bir tab daha, e, k eşittir yüzde d diyelim ve i j k'yı yazdıralım. I j I j K. Evet, şimdi bir daha çalıştıralım. Bakın i dörtgen J'yi yazdırmayı unutmuşuz. Bir daha çalıştıralım. i dört, J beş, K sıfır. Evet. Bakın K sıfırda J beş olduğunda ve i de dört olduğunda goto exit demişiz zaten. Bakın gördüğünüz gibi iç içe for döngüsünden çıkabilmek için goto olmasaydı üç dört tane break kullanacaktık. Ama goto olduğunda en içteki döngüde eğer eğer o şart sağlanmışsa, biz de burada bir şart yazdık. Tabii bu şart burada biraz anlamsız ama ee, bir flag'e göre çıkmak mümkün olabilir. Başka bir yerden kullanılan bir flag'e göre, başka bir thread'den ve içerideki şarta göre bu if deyimin içine girdiğinde direkt tüm döngülerin içinden çıkmaktadır. Ee, en iyi, en mantıklı kullanımı aslında bu şekildedir. For döngüsünde, iç içe for döngüsünde kullanılmasıdır. Evet arkadaşlar, e, goto deyimi e, yeniden şöyle bir iskelet yapısını anlatayım. Goto etiket noktalı virgül, e, etiket iki nokta ve altında da deyim olması gerekiyor. Bakın etiketin hemen altında da bir deyim olması gerekiyor C sintaksına göre. Ve program çalış, e, çalıştırılmasında goto'yu gördüğünde goto ile etiket arasındaki hiçbir hiçbir kod çalıştırılmaz ve direkt etikete atlar, altındaki deyimi çalıştırır. Goto deyimi e, bulunduğu fonksiyonda etiketin yer alması gerekiyor. Yani e, goto deyimi başka bir fonksiyonda, etiket bir başka fonksiyonda olamaz. E, o durumlar içinde e, o durumlar içinde tabi C'nin standart fonksiyonları set C M P ve long C M P fonksiyonları vardır. Ama goto o durumlar için kullanılmaz. Başka bir fonksiyonda yer alan etikete atlama olayını goto yapmaz. Goto sadece e, kendi kullanıldığı fonksiyonun içindeki etikete atlayabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.